VATSO Van için ne yaptı? Esnaf için ne yaptı? Esnaflar VATSO başkanlarını ancak seçimden seçime görüyor, ancak o zaman tanıyabiliyor. Daha şimdiye kadar Vatso'dan bunlar esnaf olduğu halde ne fayda görmüş? Seçim zamanı o istedikleri zaman tezgah tezgah gezdiler, ondan sonra da göremezsin, bulamazsın.
Başkanlar gezecek ki biz ona göre bir fikir verelim. Başkanlar gezmediği için şu anda bir fikrimiz yok.
Zahir Kantaşoğlu'nun olmasını çok istiyorum.
Bence yani önemli olan Necdet Bey gibi bu memlekete hizmet veren adamlar gerek bize.
Niye diyeceksiniz? Zahir Kantaşoğlu Van'ı tanıtıyor en azından. Van'ın sorgularını biliyor. Ne olduklarını biliyor.
Çünkü 7'den 70'e herkesle ilgileniyor. Yardımcı oluyor. Bütün insanların sıkıntılarını, sorunlarına ilgileniyor.
Onun çerçevesini biliyor. Bunlar gelenler bir tanesi yapmadı. Bir ağaç falan bile dikmedi.
VATSO seçimleri hemen hemen neredeyse bugün yarın yapılacak. Ama ne eski yönetim ne yeni yönetimlerden hiçbir kimse gelip bizi ziyaret etmedi. Bizden oy istemedi. Bu nasıl bir güvendir? Kendilerine ne kadar güveniyorlar ben bilmiyorum.
Eskiden neyse yine o olur. Başka bir şey olmaz yani. Farklı bir şey olmaz. Ama biz de ben çalışan bir insanlar istiyoruz. Esnafına yardımcı olan istiyoruz. Esnafına alternatifler sunan insanlar istiyoruz. Öyle koltuğa yapışıp da emir etme, emir vakile olmaz bu işler.
Necdet Takva'yı diyoruz.
Zahir Kandaşoğlu'nu tercih ederim tabii ki.
Buna güveniyoruz. İnşallah Van için güzel bir gelecek, bir emeği olur.
Daha önceden de bu görevi başarıyla yaptığına eminim.
Kantaşoğlu medyaya çıkıyor, meclise çıkıyor, her yere çıkıyor, Van'ı tanıtıyor. Van'ın yöresellerini anlatıyor, denizi anlatıyor, her şeyini anlatıyor ama diğerini anlatmıyor. Van Kantaşoğlu'nun olmasını çok çok istiyorum.
İyi olan kazansın. Biz buraya işsizlik sorununu çözmek için hak eden yerini bulsun. Van artık işsizlikten kurtulsun.
Sağlıklı adam gelse, fabrikalar kurulsun, ne bileyim yani gençlere bir istihdam sağlansa hepimiz için iyi olur inşallah.
Van Haber geldi bizden seçimler hakkında bilgi alıyor ama Van Ticaret Odası adayları gelip bizi ziyaret etmiyorlar. Eski yönetimler bugüne kadar ne yaptılar? Yeni yönetimler ne yapacaklar? Yani söylüyorlar ama yapılan hiçbir şey yok.
Van'da bir adam çıkacaksa Kantaşoğlu'dur.